Kişiye göre aslında şekillenebilecek bir alışkanlık, yaşam tarzı alışkanlığı. Burada özellikle eğitimlerde benim atölyeden çok daha farklı olarak birazcık daha detaylandırdığım konular var. Bu konular da daha çok e, kendi rutinimizi nasıl oluşturabiliriz? Günün hangi saatlerinde yapmalıyım? Ya da e, hangi hareketleri nasıl yapabilirim? Ya da neleri yapmamalıyım? Yaş almamı yavaşlandırabilecek alışkanlıklar neler olabilir?
Evet.
E, gibi aslında çok daha kapsamlı e, ilk hafta beş Aralık'ta başlıyoruz. İlk hafta birazcık daha yüz yogası nedir ve e, nasıl yapılır, rutin nasıl oluşturulur? Buna işte postürümüz, e, nefes alışkanlıklarımız, bu konuların üzerinden geçtikten sonra e, yavaş yavaş yüzümüzde özellikle alın, kaş, göz çevresi, ondan sonra yanak, ağız çevresi, sonrasında da boyun, dekolte bölümü olmak üzere e, rutinlerin, egzersizlerin üzerinden birlikte geçiyoruz. Nasıl yapılması gerekir egzersizler? Herhangi bir şekilde yanlış yapabilme ihtimalim var mıdır? Yanlış yaparsam bana zarar verir mi? Daha da hızlı yaş almama neden olabilir mi? Gibi aslında çok daha kapsamlı, herkesin o kafalarında oluşan soruları daha da detaylandırdığım bir eğitim olarak ifade edebilirim. Burada hem sizden gelecek soruları da alıyorum eğitimde, hem de ben olabildiğince sizlerin o soru işaretlerini giderecek türden detaylandırıyorum eğitimi. Dolayısıyla da e, bu bir aslında yatırım olarak düşünülebilir. Mümkün olduğunca hayatınızın içerisinde aynı su içmek gibi konumlandırabileceğiniz ve e, hani yüz yogasını biraz böyle anti-aging olarak çok ifade ettikleri de olur. Ama ben yaşlanma karşıtı bir e, yöntem olarak düşünmüyorum. Çünkü biz yaş almayı biraz yavaşlatıyoruz. Tamamıyla karşısında değiliz yaş almanın. Çünkü yaş almanın da kendi içinde güzellikleri var. Mimikler tamamıyla mimiksiz olacağız diye bir şey yok. Sadece her gün o tekrarladığımız bazı mimikler bizim daha hızlı yaş almamıza neden olduğu için acaba ben o mimikleri ne kadar yavaşlatabilirim ya da ne kadar kontrol altına alabilirim? Ee, burada insanlar hani mimiksiz de yaşanır mı falan diyorlar ya, hani aslında mimiksiz tabii ki o duyguları ifade edebilmemiz için mimiklere ihtiyacımız var. Ama ben gözlerimle de ifade edebilirim o mimikleri. Yani yer değiştirebilir o kaslar. Alnımı devamlı bu şekilde hareket ettirmek yerine gözlerimle çok daha güzel ifade edebilirim. Burada biraz daha e, bilinci, e, algıyı değiştirmeye çalışıyorum aynı zamanda. E, bazen e, hayatınızda olmayan şeyler için çok daha fazla eleştirel yaklaşırız ya, bazen o tür yorumlar da olabilir ama öğrendikten sonra, biraz daha bilinçlendikten sonra, o bilgi tohumlarını ektikten sonra yaşamınıza aldığınızda ne kadar güzel faydaları olduğunu sizler de deneyimleyeceksiniz. E, bu bence bir kerelik yatırımdır. Ben de e, eğitimini almadan önce bu işin ilk önce kendime bunu bir yatırım olarak hediye etmiştim. Sonra baktım ki ne kadar güzel bir şey. Yani bunu almamla birlikte sadece cildime değil aynı zamanda ruhumu ve zihnimi de e, güzel kılan bir alışkanlık olarak düşündüm. altı hafta boyunca hiç durmadan her gün tekrarlamıştım egzersizleri ve baktım ki bana her anlamda iyi geliyor. Çünkü şöyle bir e, birbirine bağlı zincirleme etkileri var. Şimdi ben bunu yaptıktan sonra kendime fayda sağlıyorum ya o egzersizleri, o rutini. İlk başta askeri düzende gittim. Asla sektirmedim. Yarım saatse yarım saat her gün. Çünkü o alışkanlığı kazanana kadar bir şekilde benim o rutini her gün oturtmam gerekir. Hala bu yöntemle hayatıma aldığım farklı farklı alışkanlıklarım var. Aynı yöntem çok güzel işliyor. Her gün aynı şekilde, aynı dakikayla e, hayatınıza bir yeni alışkanlık kattığınızda o ömürlük oluyor artık. O sağlıklı ve yaşam tarzınızın içerisinde yer alan su içmek kadar basit, kolay, çok da zamanınızı almayan bir alışkanlık haline geliyor. Aslında ben birazcık da yaşam tarzlarınıza dokunuşta bulunup yaşam tarzı alışkanlıklarınızın üzerinden geçip birazcık dönüştürme niyetindeyim. Yoksa e, bu tamamıyla işte e, sadece sağlıklı yaşıyorum falan gibi bir şey yok. Yüzde seksen sağlıklı yaşıyorsam yüzde yirmilik bir yaramazlık payım vardır her zaman. Çünkü tamamıyla bir şeyi yüzde yüz yaptığınızda o da çok sıkıcı, o da çok bunaltıcı. Aralarda serpiştirebileceğiniz şekilde hangisini daha e, hayatınıza almaya uyumluysanız herkesin farklıdır. Daha uyumluysanız mesela e, şu hareketi yapmaya, çünkü işte daha az zamanınız vardır, bu bana daha iyi gelir. Bunu da işte nasıl yaparım? Kremimi sürüyorumdur ve kremimi sürdükten sonra şöyle yediririm ve sonra pıt pıtlarıma başlarım. Bu benim için en kolay ve en uyumlanabilecek rutindir mesela gibi. Burada tamamıyla kişiye özeldir. Herkes aynı hareketi, aynı rutini yapacak diye bir şey yok. Kimin kaygıları hangi yöndeyse onu keşfettikten sonra, onun farkında olduktan sonra hayatına o alışkanlıkları almaya başlar aslında. Burada tabii ki ben e, sizin kaygılarınızla alakalı farkındalıklarınızı da ortaya çıkarmaya çalışıyorum eğitim süresince. Siz onları fark ettikten sonra da bir takım yönlendirmelerle birlikte, size ulaştıracağım yönlendirmelerle birlikte hayatınıza o ufak dokunuşları yaparak yaşam tarzınızı birazcık güncellemiş oluyorsunuz. En ufak bir değişiklik bile, yani yüzde birlik bir değişiklik bile o kadar çok şeyi değiştiriyor ki, yani bu çoğumuzun ileride işte mesela her gün aynı tarafıma cildimi temas ettirerek uyuma alışkanlığım varsa Şöyle bir matematik var. Gerçekten bu matematiktir yani. Her gün aynı tarafıma bu şekilde yattığımda bunu, e, şunu bilmeliyim. Benim bu tarafım daha hızlı sarkacak ve bu tarafım daha hızlı yaş alacak. Ben şimdi bunu bildikten sonra her gün aynı şekilde aynı alışkanlığımı devam ettirirsem tabii ki devam edecek bu sarkmalar, bu kırışıklıkların yoğunlaşması. Sadece e, burada sizin, e, ben size o tohumları ekeceğim ya, o bilgileri, o farkındalıkları kazandıracağım ya, siz sadece bunu almaya ve bunu uygulamaya ne, ne kadar hazırsanız, ne kadar gönüllüyseniz o kadar hızlı e, hayatınızı entegre eder ve bir şekilde hayatınızda e, yerleşik olmaya başlar diyebilirim. Burada e, sorularınız varsa bu arada şu anda bana e, ifade edebilirsiniz. Eğitimle alakalı özellikle alışkanlıklar kısmı, bunların hepsi o kadar çok farklı detaylandırılacak ki eğitim süresince. Şu anda eğitimle alakalı özellikle sormak istediğiniz bir şey varsa, burada ben e, mümkün olduğunca bunları tabii ki size anlatıp hayatınızda daha da otursun diye video kayıtlarını da ulaştıracağım. Siz o video kayıtlarına ömürlük bir şekilde ulaşacaksınız. Arada tekrar etme ihtiyacınız olursa ya da bir bilgiyi yeterince e, özümsemeyip tekrar o bilgiyi hatırlamak için de tekrar tekrar geri dönüp o videolara bakabilirsiniz. O nedenle e, burada sizin özellikle eğitimle alakalı tarihler beş Aralık'ta başlıyoruz. Her haftanın salı gününü sallıyoruz. Her hafta salı günü akşam yirmi ile yirmi üç saatleri arasında olacak. Toplamda üç saat. Her hafta üç saat yapacağız ve bir de eğitimden sonra da e, size her gün uygulayabileceğiniz bir yirmi bir, yirmi bir günlük yüz yogası video kaydı aynı zamanda hediye edeceğim. Eğitim bittikten sonra da yüz yogası rutinlerinizi yaparak o değişimi de kendinizde görmeniz için aynı zamanda e, yönlendirmiş olacağım video kayıtları da. Burada özellikle sizin eğitimle alakalı sormak istediğiniz bir şey varsa ya da eğitimden sonra ya da yüz yogası alışkanlığını edindikten sonra kafanızda oluşan herhangi bir soru işareti varsa o soruları alabilirim ee, ve cevaplayabilirim memnuniyetle. Var mıdır sorularımız? <laughs>
Ben sorayım mı hocam?
Tabii ki, buyurun, zevkle cevaplarım.
Böyle doğal yağ e, hani ürünler vesaire, onları hani eğitim paketiyle bazen sunuluyor. Sizde öyle bir şey var mı? Ya da hani tavsiyeler mi yapacaksınız?
Şöyle ben e, <laughs> Ben sadece bilgi veriyorum. Ben ürünlerin herhangi bir temsilciliğini yapmıyorum. Çünkü her cildin kendine has bir e, özelliği var ve her ürün herkese uymayabilir. Ben sadece bilgi olarak derim ki size, şu an ben kendim de kozmetik ürün kullanmıyorum. Sadece doğal ürünler kullanıyorum. Benim cildime iyi geldiğini düşündüğüm ürünler kullanıyorum. Ve o ürünleri cildimin ihtiyacı kadar kullanıyorum. Ve aynı zamanda sadece kullanmak, tüketmek değil, ben çok az yaptığım şeyler var. Hep sadelikten bahsederim, basitlikten bahsederim aslında. Ee, az olan çoktur derim. Kendi cildimin yağını daha çok tutmaya çalışıyorum cildimde. Herhangi bir şey cildime sürmektense. Mesela gece yattım, cildimde yağ birikti. Suratımı sabah yüz temizleme jeliyle temizlemem. Mesela bu gibi aslında e, sizlere verebileceğim e, ürün satın almak ya teşvik etmekten ziyade neleri yapmazsak benim cildim daha iyi olur, daha iyi kalır, daha nemli kalır ya da daha e, sağlıklı ve parlak olur kısımları e, bende birazcık daha yoğun. Çünkü ben bir şeyleri kullanarak cildimi güzelleştirmiyorum aslında. Bir şeyleri yapmayarak daha çok e, cildimi formda tutmaya çalışıyorum. Cildimi olması gerektiği ayarda tutmaya çalışıyorum. Çünkü ne kadar çok uğraşırsak cildimizle o kadar çok aslında e, zararını da görebiliriz. Bir şeyi çok fazla yaptığımızda. Bir yandan da ben e, ekipman kullanmıyorum. Sadece ellerimi kullanırım. Bunun da nedeni eller de gayet yeterli, yeterli ve e, hep şifayı dolaşımdan geldiğini ifade ederim. Dolaşım dediğimiz şey de cildimizin, bedenimizin içerisindeki yaşamsal sıvıları. Buna işte kan dahil, işte lenfatik sistem ya da işte besinler, besinlerin rahatlıkla cildime ulaşması için e, alışkanlıklarım, rutinlerim vardır. Daha iyi nefes alırım. Çünkü oksijen bizim bedenimizin en ihtiyacı olan şeydir. Oksijeni daha iyi almaya çalışırım. Bunun için de nefes egzersizlerini hayatıma alabilirim. Ya da hareket halindeki enerji, yani ben ne kadar hareketli olursam bedenim de o kadar hareket halinde olacak. Dolayısıyla o benim yine cildime nüfus edecek gibi. Ee, burada benden çok fazla ürün önerisi görmeyebilirsiniz bu eğitimde. Çünkü mümkün olduğunca hep doğal yollardan sizlere bir şeyleri aktarmaya çalışacağım. Tüketici bir insan değilim. Elimdeki var olan mucizevi, bedenimde var olan mucizevi her şeyi sizlere aktarmaya çalışıyorum mümkün olduğunca. Sadece ben tarifi veriyorum. Siz hayatınıza alıp almama noktasında e, ne zaman kendinizi hazır hissediyorsanız o zaman hayatınıza alıyorsunuz. Aslında çok basit bilgiler. Fakat uygulamada her zaman hazır olmayabiliriz. Burada sizin o bilgiyi aldıktan sonra hazır olmanız daha önemli. O nedenle çok fazla dediğim gibi ürün önerisi yapamayacağım eğitimde. <laughs>
Teşekkür.
Evet, farklı sorularınız var mıdır? Ürün soruları dışında. <laughs> Umarım e, kafanızda oluşan sorular varsa onları birazcık da olsa giderebilmişimdir. E, ben bilgiyi paylaşmayı çok severim. Öğrendiklerim bana fayda sağlıyorsa özellikle başkalarına da fayda sağlayacağını düşünerek sizlerle paylaşmaya niyet ettim. Ee, daha önceden de yapmıştım fakat her zaman çok zamanım el vermiyor eğitim açmaya. O nedenle bu senenin son eğitiminde açarak en azından son bir dokunuş yaparak seneye öyle girelim istedim. Sizler de gönüllüyseniz bu şekilde benimle birlikte yol almaya ya da bilgileri almaya ve bu yolda birazcık da gönüllülük esastır. Ee, belki şu anda o bilgileri alırsınız ama daha sonradan uygulama aşamasında. Çünkü ben de hep şunu ifade ederim. Ben yüz yogasını ilk tanıdığımda yirmili yaşların ortalarındaydım. Fakat bilgiyi o zaman kullanmadım. Sadece sakladım. Arşivimde sakladım. Ne zaman ihtiyacım oldu? otuzların başında. Çünkü aa dedim, yani kaz ayaklarım beliriyor. Aa, nasıl yani falan. Yani burada bir şey var. Bu kadar hızlı kaz ayaklarım niye otuzların başındayım? Bunu ne zaman gördüm? Tabii ki çok böyle cayır cayır güneşin altında yandıktan sonra e, güneşin etkisiyle daha kuru bir cilt vardı yüzümde ve daha az su içerdim o zamanlar. Haliyle o benim için bir uyanış oldu ve neleri yanlış yaptığımı, neleri yapmadığımı o zamanlar daha farkına vararak hayatımı güncellemeye başladım. E, burada bilgiyi alırsınız ama hayatınıza geçirme ve uygulama aşaması birazcık daha farklı dönemlerde olabilir. Başarı e, hızı da daha farklı olabilir. Kişiye göre değişkendir. Çünkü iki kişiyi alın, aynı tarihte başlasın. Her gün ikisinin e, alışkanlıkları göz ardı edilerek sadece egzersizi yapsanız bile e, aynı olmayabilir. Çünkü alışkanlıklar çok fazla başarı hızını değiştirir. Yüzde seksen alışkanlıklarımız olarak düşünün. Yüzde yirmi de e, egzersiz. Çünkü bir yandan ben bozarsam yaptıklarımı, o yaptıklarımın da bir faydası olmaz. O nedenle başarı hızınız yaşam tarzı alışkanlıklarımızı ne kadar dönüştürdüğümüzle de alakalı. Buna uyku, stres yönetimi, e, temiz beslenme ve egzersiz, aktif yaşam, buna hepsi dahil. Ve tabii ki stres yönetimi ben hepsinden daha önemli olduğunu düşünüyorum. Bu konulara da ayrı ayrı değineceğim yine eğitimde. Ee, mümkün olduğunca sizleri bu anlamda beslemeye çalışacağım. Berna Hanım buyurun.
Elinizi kaldırdınız. Dinliyorum sizi.
Evet. Merhaba. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Ee, bir şey soracaktım ben.
Tabii ki.
Bu göz altında ve göz üstünde torbacıklara yüz yogası hani randımanlı bir şekilde yaparsak iyi geliyor mu?
Ee, yüz yogası çok güzel bir destekleyicidir. Gözaltı, göz üstündeki torbaların büyük bir nedeni e, hem ödeminizin yüksek olması, hem uykusuzluk, doğru saatte uyuyamak, uyuyamamak ya da yeterli uyku alamamak, yeterince nefes alamamak, yeterince e, stresten kaynaklı yeterince kendinizi, e, şimdi stres bir şeyi çok durdurur, hareketi durdurur, enerjiyi içeride durdurur. Kendinizi daha iyi hissettirecek, daha pozitif hissettirecek. Bunlar çok bütünlüklü şeyler şu anda anlattığım şeyler ama yüz yogası da yanında çok güzel destekler. Çünkü biz yüz yogasını yaparken yüzümüzdeki ödemi alacak rutinler de hayatımıza atıyoruz. Ödemi almak için de enerjinin hareket halinde olması gerekiyor. Bunun için de hem masaj yapıyorum hem de kaslarımı harekete geçiriyorum. Bir şekilde hareket halindeyiz yani. Ama bir yandan da benim bilmem gereken farklı konular var. Dolaşımı harekete geçiren nefesim var mesela. Ben acaba yeterli ve kapsamlı nefes alıyor muyum? Diyaframdan nefes alabiliyor muyum? Ee, ve bir yandan da uyku, saat kaçta uyuyorum? Ve e, gerçekten kaliteli uyku kaç saat alıyorum? Bu gibi e, ekstradan aslında bilmemiz gereken konular var. E, bilmiyorum yeterli oldu mu cevabım?
Teşekkür ederim, yeterli. Bende var zaten bu söyledikleriniz. Doğru e, yerlere parmak bastınız.
Evet. Evet, bunları birazcık daha işte eğitimde farkındalığı arttırma yönünde. Aslında bazı şeyler çok böyle yüzeyde kalıyor. Ben farkındalığı arttırarak birazcık daha derinleşmenize vesile olacağım sadece. Bir şeyleri daha hızlı görmenize vesile olacağım. Daha hızlı gördüğünüz için de yaşam tarzı alışkanlıklarınızın üzerinden geçme noktasında kendinizi siz motive edeceksiniz. <laughs> Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Başka sorusu olan var mıdır? Başka sorusu olan yok mudur? <laughs> Çok teşekkür ederim e, katıldığınız için. E, beş Aralık'taki eğitimle alakalı yine WhatsApp grubu açık olacak. Oradan sorularınızı sormaya devam edebilirsiniz. Kayıtlar oldukça da apayrı bir grup açacağız. O kayıtlarda yine e, bir takım yönlendirmelerim olacak. beş Aralık'ta da inşallah sizlerle bir araya gelmeyi çok isterim. Böylece seneyi de birlikte kapatmış oluruz. yirmi altı Aralık'ta da son dersimiz olacak. Her salı mümkün olduğunca sizleri beslemeye, sizlerin sorularını cevaplamaya çalışacağım. Umarım faydam olur. Sizlerin hayatına da bir şeyler katabilirim. Çok teşekkür ederim. Keyifli pazarlarımız olsun. Hepinizi kocaman öpüyorum.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz. Hoşça kalın. <laughs>